Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Karizmatik oyuncu Mert Ramazan Demir'in, güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun yeni paylaşımlarını her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Yalı Çapkını dizisine dair yeni paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Yalı Çapkını dizisine dair Instagram hesabından paylaşılan yepyeni görüntüleri, kamera arkası görüntülerini, özet ve karelerini her zaman kanalımda sizler için bir araya toplayarak video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.